Aleyküm diyerek uzun bir aradan sonra ilk kez e, karşınızdayım. Tabii üzgünüz. E, iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonuna kendi sahamızda bir derbiyle başladık ama kötü başladık. Farklı mağlup olduk. Mağlubiyet hak ettik mi? Asla. Ancak e, bu mağlubiyetin altında iki tane ana neden vardı. Bir tanesi geçen seneden beri gelen pandemi e, sonrası e, bir türlü kendi evimizde e, maçları kazanabilecek kalite ve kapasitede olamadık. Bir diğeri de hakemlerin e, özellikle de VAR'da oturan Cüneyt Çakır'ın yerli yerince e, gerçekten e, verdirtmediği veya verdirttiği kararlarla e, maalesef maça damgasını vurdu. Şimdi e, tabii ki e, bu maç asla lig e, son itibariyle ölçü değil. E, lakin başta da söylemek istediğim gibi Beşiktaş e, Artua'ya koyduğu Şampiyonlar Ligi karşılaşmalarında e, kötü bir takım görüntüsü vermişti. Üstelik hocası da başında yoktu. Lakin bütün bunlara rağmen e, kendi sahasına kapanarak oynayan bir Beşiktaş vardı. E, ve e, kaybetmemek, bırak bir tarafa fark yememek için gelen bir Beşiktaş vardı. Bütün bunlara rağmen e, gol pozisyonu olmayan, dört tane gol olan bir karşılaşma izledik. Çok enteresan. Yani belki de son yıllarda Türkiye'de böyle bir karşılaşma kimse izlememiştir. Orta sahada mücadelesi e, altında geçen e, lakin, e, lakin e, maalesef asla gol pozisyonu dahi giremeyen, giremeyen, atılan bir gol var ama yani o da artık e, e, şimdi e, mesajlarınıza cevap veremeyeceğim. Öncelikle kendi bir yorumumu yapayım. E, ondan sonra konuşacağız arkadaşlar. Ancak bütün bunlara rağmen e, gerçekten de e, Trabzonspor e, verilmeyen, Ekuban'ın yaka paça indirilip de verilmeyen, daha doğrusu e, verdirilmeyen bir penaltısı var. Ama ondan daha hafif ve biraz da yani yalandan attırılan bir e, düşme sonrası ısrarla verdirilmek istenen bir penaltı var. Şimdi bunu yorumunu size bırakıyorum. Yani hakemler e, Ahmet Ağaoğlu'nun o hani son maçlardan sonraki çıkışlarının kalacak. Bu video bundan sonra kalacak. Onun için böyle çok yavaş konuşuyorum. Beni doldurmayın ki kalsın video. Aleykümselam hepinize. E, abone konusunda e, geriye gittim. E, sizlerden destek bekliyorum. Beğenilerinizi arttırın. Her maçtan sonra bir gün sonra e, bir video çekeceğim ve orada net e, paylaşacağım. Ama tabii e, henüz çok şey erken. Her takım için erken. Ben e, gördüğüm kadarıyla bu akşamki e, Başakşehir maçı takımı Hatayspor hariç çok fazla da kaliteli bir takım göremedim. Yani hakem katkılarının çok olduğu bir hafta oldu. Yani sanki e, İstanbul büyüklerine hakemler kıyakla başladılar. Bu da herhalde yayıncı kuruluşun ilk şartıydı diye e, düşünüyorum. Çünkü yayıncı kuruluş bu pandemi dolayısıyla çok büyük zararda. Bilemiyoruz aralarında neler geçti. Peki, e, peki hayatım. Ekuban e, ve Nwakaeme e, ve de Abdülkadir Ömür e, tabii ki çok etkisiz kaldılar. Üretken olamadılar. Orta sahada e, maalesef geçen seneden giden üç önemli oyuncumuzun yokluğu bizi de etkiledi. Bunlar kimdi? E, Novak, Sosa ve Sorloth. Ki Sorloth yönü e, santrada e, rakibe değil bize dönük bir oyuncuydu. Yani oyuncu arkadaşına dönüktü. Dolayısıyla top indirmede, hava toplarında çok büyük etkinliğimiz vardı. Onu kaybettik. Sorloth'un yokluğu gelip gelmeyeceğini bilemiyorum ama yokluğu önemli bir sıkıntı olacak. Sosa bir üstattı. E, her ne kadar e, oyunda genelinde yoksa da olduğu zaman dilimlerinde de özellikle duran ölü toplarda etkili bir oyuncuydu. Ve e, o kalitede e, maalesef Brezilya'da çıkmadı Fabio ve üstelik kırmızı kartla oyun dışı kalması bizi daha da e, şimdi tabii bu oyuncuların uzun bir süre oynamaları lazım. Yani bir beşinci altıncı haftadan sonra ben açık ve net yorumlarımı yapacağım. beşinci altıncı haftaya karşı daha böyle yapıcı ama e, e, yani oyuncuların ortaya koyacakları performansların ne olacağını inanın ben de bilmiyorum. Yani şu anda Trabzonspor e, çok sıkıntılı ve çok eksik. Ancak biz e, desteğimizi vereceğiz sonuna kadar. Tabii ki bütün lig maçları böyle olacak diye bir şey yok. Geçen senenin deplasman kralı, deplasman en iyi top oynayan takımı Trabzonspor'un zaten iç sahadaki kaybettikleriyle şampiyonluğu kaybetmişti. Bu devam ediyor. Umarım, umarım e, Trabzonspor, Trabzonspor ileriki haftalarda, ileriki haftalarda mutlaka bir, yani tabii bu transfer alındı sakat. Yani bu oyuncunun e, performansını merak ediyorum. Tabii geçen sene bizim orta alanda sıkıntılarımız vardı. Bir nebze bunu kapattıydık ama şimdi forvette de Ekuban çok iyi oyuncu. Mücadeleci ama asla bir Sorloth değil. Dolayısıyla Sorloth'un hava toplarındaki etkinliğini yakalamamız lazım. Bunun için de umarım yönetim Sorloth'un zannediyorum kafası karışık. Özellikle Leipzig konusunda karışık. Belki Türkiye'den bir takım da karışık. Bilemiyorum bunları. E, ama ben Türkiye'de hiçbir takımın e, Sorloth'u alacak kalite ve kapasitesinin mali gücünün olduğunu inanmıyorum. Lakin Avrupa takımlarından birkaç tanesi bunu yapabilir. Hepinize aleykümselam diyorum. Ancak ben önce bir kendi yorumlarımı yapayım.
E, ondan sonra da e, sizlere e, yol vereceğim ve konuşacağız. E, tabii yana ve orta sahada yana ve geriye oynamanın bize bir katkısı yok. Beşiktaş pozisyona girmeden, ki son golü saymıyorum ama pozisyona girmeden yani dandik bir penaltı, uydurma, yani Cüneyt Çakır'ın penaltısıyla, e, hakemi bile demiyorum bak çok önemli bu. E, ısrar olan Cüneyt Çakır'dı. E, Cüneyt Çakır'ın e, penaltısıyla Beşiktaş bizi yendi. Lakin bu Beşiktaş'ı aldatmasın. Beşiktaş çok kötü bir takım. Kötü değil, çok kötü bir takım. E, ilerleyen haftalarda bunu göreceğiz. Üstelik e, Beşiktaş'ın e, forveti dahi yok. Yani e, diyorsun ki Rıfkı abi üç bir bizi yendi ama vallahi bizi Beşiktaş yenmedi. Biz kendimiz yenildik. Orta sahadaki özellikle geriye ve yana oynayarak ve de hala e, mesela Kamil Ahmet'i gibi kuvvetli bir oyuncuyu biz orta alanda faydalansaydı e, kardeşim biz e, biz daha kötüydük. Biz daha kötüydük. Çünkü biz orta alanda işi kaybettik. Yani orta alanda ürkek Beşiktaş'ın üstüne gideceğimiz yerde çabuk kısa paslarla derin paslarla gideceğimiz yerde e, maalesef e, gidemedik. Tabii bunda da ileride oynayan Ekuban e, ve Yakaveme'nin de çok top almak için sürekli depar halinde olmaları. Yani Sorloth geriye doğru gelip duvar oluyordu ve oradan rakibin arkasında daha e, derin ve ince toplar atabilen bir Trabzonspor vardı. Bu kez daha farklı, daha yapısı farklı bir. E, şimdi asla Ahmet Ağaoğlu ben olsam ölene kadar bırakmam. E, bir maçlık e, biz e, takım değiliz. Bir maçta da ne hocamızı ne futbolcularımızı gözden çıkaracak halimiz yok. Ama ben hep söyledim. Kampi, e, Kampi bizim e, oyuncumuz değil. Ve dün gene e, sahada bütün yük Hüseyin'e kaldı. Hüseyin'in de kafasına çarpan top gündem oldu. Kardeşim ne yapsın? Adam mermi gibi sıktı. Bu bizim zamanındaki toplar gibi değil arkadaşlar. Mermi gibi sıkıyor. Mermi gibi sıktığı zaman buna kimse müdahale edemez. İşte sıktı o mermiyi. Zaten orada Hüseyin'in kafasına değse ne olur, değmese ne olur. Orada önde olan Uğurcan da beklemedi. Yani bir anda yaptı. Ama ben yine de gururluyum. Arkadaşlar net söylüyorum. Gururluyum. Çünkü ben sahaya çıkan Trabzonspor kadrosu altı tane altyapı oyuncusunu görünce büyük gurur duydum. Ya bunu anlatmak istiyorum. İnanın bana bu yayını da ben Trabzonspor olduğum için yapıyorum. Yani ben bu çocukların kaybetti diye kaybolmasına asla izin vermeyeceğim. Tam tersine bu çocuklar çok başarılı olacaklar. Ama ufak tefek e, bizim özellikle Yakaveme, Gülerme ve e, orta alandaki bir oyuncumuzun e, Favliyomoğlu, Trondheim bunların çok daha e, çok daha ileri e, zaman diliminde etkili oynamaları lazım. Şimdi Yakaveme çok durgun. Aldığı bütün topları kaybetti ve durarak oynadı. Tabii bu bizim Yakaveme'den beklediğimiz bir şey değildi. Ben zaten eğri oturur doğru konuşurum. Ee, Hüseyin Şimdi e, futbolda çok şanssızlıklar vardır kardeşim. Şimdi ben size söylüyorum. Ekuban'ın düşürülüşünü Allah aşkına bir daha bir seyredin. Bir de bir de aynen öyle Recep. Bir de şu Ekuban'ın düşürülüşüyle Atiba'nın kendini yere bırakışı arasındaki farkı bana ne olur söyleyin. Ben de diyeyim ki ya Beşiktaş haklı bir penaltı kazandı. Bakın arkadaşlar, biz o penaltıyı yemeseydik, o penaltı bizim futbolun ihaneti, futbolda ihanet oldu. Trabzonspor'a da kamikaze yaptılar. Şimdi bir de üstelik oyuncu atıldı. Yani bir sıfırdan ben penaltıya kadarki Trabzonspor'u zaten beğenmedim. Penaltıdan sonraki Trabzonspor'u hiç konuşmayacağım. Ama penaltıya kadarki Trabzonspor'da da tek gol pozisyonu yoksa bunun suçlusu ve sorumlusu da orta alanda dikine oynayan oyuncumuzun olmamasıdır. Orta alanda yetenekli, kariyerli, oyunu değiştirecek bir oyuncumuzun olmamasıdır. Sorloth gibi bir oyuncunun orta alanda oyuna sokuşan bir oyuncumuzun olmamasıdır. Dolayısıyla ben e, mutlaka bu konularda eğer Sorloth yoksa oyunumuzu değiştireceğiz. Bu da nasıl olacak? Kesinlikle Abdülkadir Ömür o pozisyona, Gülerme'nin pozisyonuna gelecek. Orada da sağ kenarda da daha farklı bir oyuncu oynatacak hoca. Bunun için de e, hocanın takdirine bırakıyorum. Lakin, lakin arkada da mutlaka Campi'nin yerine, Campi'nin yerine bir oyuncu bulmamız şart. Bilmiyorum Hüseyin'in son durumu nedir? Kaldı mı, gitti mi? Bunlarla ilgili tam bir bilgi yok. Ama e, ben oraya mutlaka bir stoper alınması, orta alanda Gülerme'nin pozisyonunda oynayan bir oyuncunun alınmasını ısrarla istiyorum. Ve ben Trabzonspor'dan her zaman ümitliyim, ümit var. Geçen sene hakemler Başakşehir'e yol vermeselerdi Antalya Alanyaspor maçlarını özellikle ve de Antalya Alanya maçlarındaki Antalya Alanyaspor'un kalitesi ve kapasitesi Başakşehir'den puan alacakken almaması bizi şampiyonluktan etti. Ama ben bu sene sakın ola ki bu maça aldanmayın, bekleyin, sabredin, görün. Ben inanıyorum ki Trabzonspor mutlaka bu düze çıkacaktır. Beşiktaş mağlubiyeti de bana göre şerden hayır olacaktır. Çünkü net gördük. Yani uzun zamandır da hazırlık maçı oynamayan, ciddi hazırlık maçı oynamayan bir Trabzonspor'un daha ilk hazırlık maçıydı bu gerçek manada. Dolayısıyla ben zaman içerisinde bizde çok önemli oyuncular var. Büyük oyuncular var. İnşallah ben e, Serkan kötü oynamadı. Serkan yalnız kaldı. Orta alandan destek alamadı. Dolayısıyla da e, Gülerme'nin yerine mutlaka Abdülkadir Ömür'ün forma giymesini, e, Fabio'nun ve Tronsen'in yokluğunda da orta alanda en azından Kamil Ahmet'in oynayıp orada Abdurrahim'in oynamasındaki Abdurrahim oyuna girdikten sonra daha iyi oynamaya başladı gibi ufak tefek değişikliklerle ben e, bu takımın düze çıkacağına yürekten inanıyorum. E, bugünkü yorumumu kısa vereceğim çünkü bunun kalmasını istiyorum. Biraz daha konuşursam agresifleşiyorum.
E, Kerem konusunda bir bilgim yok. Umarım oynar. E, beni e, çünkü biraz fazla konuştuğum zaman e, sinirleniyorum ve sıkıntı oluyor bana. Şimdi e, daha birinci maçtan sezon sonunun e, şekillenmesini biz müsaade etmeyelim. Hatırlarsınız Ahmet Ağaoğlu göreve geldiğinde ilk yarı bittiğinde e, Malatya maçına kadar ne neler yaşadığımızı hepiniz biliyorsunuz. Dolayısıyla ben gençlere güveniyorum. Çok kaliteli e, kadromuzun olduğuna inanıyorum. Ama bir iki tane rötuşla e, Trabzonspor özellikle Sorloth konusunun açıklığa kavuşmasının beklentisi içerisindeyim. E, e, o bizden gidenlerin de e, gittikleri yerlerde rezil olacaklarını hep beraber izleyeceksiniz ve kaos yaratacaklarını göreceksiniz. Sizi kimse kandırmasın diyerek noktayı koyuyorum. Trabzonspor gençleriyle her zaman e, yukarı oynamaya e, bilir ve yukarı oynayacaktır. Sakın ola bunu aklınızdan çıkarmayın. Takımımıza sahip çıkalım, başkanımıza sahip çıkalım, yolumuza devam edelim. Çok güzel günler olacak. Zaman içerisinde diyerek sizlere Allah'a emanet ediyorum. Abone konusunda, beğeni konusunda mutlaka Rıfkı abinizi destekleyin. Bana heyecan verin. Ee, sizleri seviyorum. Ee, ve e, beni e, daha çok e, YouTube kanalından, e, banttan izleyerek oradan yorum atarsanız o yorumlarınız da bana e, bilgilendirecektir. Allah'a emanet olun.